Herkese yeniden merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ceyda. Bugün yine Pragmatik'ten bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu ilk defa deniyorum. Daha önce oynamamıştım. dört yüz T L'lik bir bakiye ile başladım. Biraz çevirdim, sonra dedim kayıt da alayım, sizlerle de paylaşayım bu deneyimimi. Güzel, keyifli bir oyuna benziyor. Aynı zamanda açıkta duruyordu. Dedim <laughs> bu fırsatı kaçırmayalım, hemen bir kayıt alalım. Güzel kazançlar gelirse hep birlikte mutlu oluruz. Gelmezse de en azından oyunu denemiş oluruz. Oo, respine girdik direkt ilk saniyelerde. Süper. Hadi bakalım be, ver. O iki x koydu. Çok güzel. Biraz daha torbalardan indirelim lütfen. üç x daha koydu. Harikasın. Az önce bir majör kaçtı sanki. Hadi be, boş geçme. Bak majörler minörler geçti. Ben onları görüyorum. Neden koymuyorsun ya? Bir çarpan daha koyarsa aslında ortadaki olsun. beş x'imiz vardı. Bizi bayağı bir toparlayacak. Süpersin. Harika bir başlangıç ve sensational bir kazanç elde ettik. Bu başlangıç ilaç gibi oldu gerçekten. iki dört yüz T L aldık. Kasamız, e, dört üç yüz küsürdü sanırım şu anda. Gayet iyi durumlara geldik. Yani şu torbaları biraz daha fazla koysaydı eğer uçururdu bizi. Neyse. <laughs> Şansımızı zorlamayalım. Bu şekilde devam edelim. Yani bahis miktarımız da fazla bu arada. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Risk alıp yirmi T L'den çevirmeye başlamıştım. Tabii bunun da bu kazancı etkisi oldu. Yani ben bir şey geliyorsa hep hani bu şekilde gelsin bilincinde olduğum için çok fazla küçük çevirmeyi sevmiyorum. Hadi bonus. Abi şaka <laughs> yapıyorsun. Harika. Bonusu da görmüş olduk. Süper oldu. Eğer aranızdan bu oyunu bilmeyenler varsa sizler de deneyin. Keyifli bir oyun yani. Görsel olarak da göze hitap ediyor. Yani benim için bu da önemli. Ve oynarken canım sıkılıyor bazı oyunlarda gerçek anlamda. Fakat bu oyunda onu yaşamadım ben. <laughs> Aynı zamanda güzel de veriyor.
Hadi be, burada bir şey vermeyecek misin? Burada bir resipine girdir be bizi. Sok be. Oo, bonus. Hadi hadi hadi. O şaka yapıyorsun. Bir <laughs> free spin daha aldık. Dilim damağıma dolandı. Bir şeyler oldu. on free spin daha aldık ek olarak. Hadi patlat bizi, uçur bizi burada şu an. Ay, kazancımız şu an çok küçük. elli iki T L ya. Boşa geçirme bu spin sayılarını. Hadi. Hadi devam et. Bir spin'e sok bizi ya. Çok fazla şansımız var girebilmemiz için. Şu white'ları yan yana koysa. Ya ne yapıyorsun ya? Bitirdin sen bizi. Aa, şaka gibi. Kalan spin sayımız sekiz ve bakiyemiz şu an iki yüz altmış iki T L yani. Çok kötü gidiyor ya. Çok sevinmiştim artı spin aldık diye ama hiçbir faydası olmadı. Bir big win bile vermedi yani. Yani bu oyunun resipini <laughs> bu sebeple daha çok sevdim resipinini. Resipinin yüzümüze gülmedi ama yine de güzel yani. Hiç yoktan iyidir. Havadan geliyor. En azından bir beş yüz olalım ya. Burada sizin de bana önermek istediğiniz oyunlar varsa lütfen aşağıda yorum olarak bırakın. Çünkü bu oyunları denemeyi de istiyorum ben. Bilmediğim oyunlar çıkıyor bazen ve seviyorum sonrasında. Güzel bir kasayla devam edeceğiz. Şurada sayıyor ya. Aşırı hoşuma gidiyor. <laughs> Oh. Bakiyemiz üç bin doksan dokuz T L şu anda. Çok fazla zorlamayacağım. Şu küsuratı yiyelim. Bakalım bir şeyler olacak mı? Ama hani hoş geldin hediyesi olarak güzel bir kar bıraktı bana. Ya siz de deneyin bu oyunu bence çünkü gayet eğlenceli ve açık. Videoyu burada kapatıyorum o halde ben. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup ufak da bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Şansla kalın.